Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakı Kur'an'ı ahlaktı. Resul-i Kibriya Efendimiz ebediyete irtihal ettikten sonra sahabeden bir kısım gelerek Hazreti Ayşe validemize diyorlar ki, ey Ayşe, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakını bize öğret. Onun hayat tarzını bize öğret ki öyle yaşayalım. Ayşe validemiz, siz hiç Kur'an okumadınız mı? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ve ahlakı Kur'an'dı. Kalem Suresi 4. ayette Rabbimiz ne buyuruyorlar? Ve inneke le'ala hulukin azim. Ey Muhammed, muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzeresin. Peygamber Efendimiz mekarimi ahlakın tanımlayıcısıdır. Onun bedeni, hareketleri ve insani davranışları ilahi vahyi getirdiği ahlakın ta kendisiydi. Dolayısıyla Hz. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı yaşayarak anlatıyordu zaten. Peygamber Efendimiz olmasa Kur'an'da ahlak diyor ama ahlak-ı vecibeler nedir? Nasıl öğreneceğiz? Kimden öğreneceğiz? Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah, Nakşibendi Üveysi Hakiki Tarikatı Mürşidi Kamili. Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah ebiyatında şöyle buyuruyorlar. Bakınız, Ağlarbaba Hazretlerinin ebiyatları Allah Azze ve Celle, Kur'an-ı Metüsena ve Peygamberi idraktir. Nun vel kaleminden işaret verdi. Yu'dike rabbüke fetarza dedi. Nübüvvet mührünü ketmine vurdu, kullarını Muhammed'e bağlamış. Habibi Kibriya Efendimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam olmasa Kur'an-ı hayatı nasıl idrak ederiz? Kimden öğreniriz? Samimi söylüyorum. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını bir yana çıkarırsak 3 milyar Kur'an'ı anlayış dini olur.
Peygamber Efendimiz zaten Kur'an'ı yaşamış, anlatmış ve sahabeyi de yaşatmıştır. Bize de telkinatı Kur'an'dır. Bakınız bir şey diyeceğim. Hani bize şimdi Kur'an yeter diyenlere demek istiyorum. Biliyor musunuz? Etinin yenmesi haram olan 4 hayvandan bahseder Kur'an. Kur'an kurdun yenmesi haramdır demiyor. Kur'an solucandan bahsetmiyor. Kur'an efendim başka arslandan, kaplandan, yılandan, çıyandan yenmez diye bahsetmiyor. Bakınız, hurrime aleykümül meyte. Ölü hayvan yenmez diyor. Ve deme ve kan içilmez, haramdır. Ve lahmel hınzir. Domuz eti haramdır. Ve düşerek yuvarlanmış, yaralanmış ve ölmüş hayvanlar da yenmez diyor. Ancak demiyor ki Kur'an hiçbir ayetinde solucan yenmez demiyor. Bakınız, fare de yenmez demiyor. Dolayısıyla Kur'an bize yeter diyen kişilere sormak lazım. Eti yenen ve yenmeyen hayvanları nasıl öğreneceğiz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı olmadan? Bunu sorun. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı çıkar, onun hayatını çıkarırsak ve Kur'an bize yeter dersek tesettürü de anlayamayız. Bakınız, eti yenen ve yenmeyen hayvanları anlayamayacağımız gibi tesettürü de anlayamayız. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri tesettürden bahsederken bütün tesettür ayetlerinde başörtülerini yakalarına salsınlar diyor, ancak aşağıda mahremiyetten bahsetmiyor. Hazreti Hafsa validemiz kısa boyluymuş. Peygamber Efendimizin eşlerinden Hazreti Ömer'in kızı. Kısa boyluymuş, bakınız. Ve uzun giyermiş. Çok uzun. Kısa boylu olduğundan dolayı ve uzun da giyindiğinden dolayı o giydiği elbise ona pek yakışmazmış. Ve Peygamber Efendimiz bir gün çağırmış onu ve ayaklarından şöyle bir söve ölçmüş ve demiş ki, ey Hafsa, sakın topuklarından aşağı tesettürünü düşürme. İşte biz bakınız bütün İslami ölçüleri ve değerleri Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından öğreniyoruz. Ancak kesinlikle Kur'an'ı hikayelerle doyuramayız. Evliyaullah'ın menkıbeleri ile doyuramayız Kur'an'ı. Bütünleştiremeyiz. Hiçbir Evliyaullah'ın menkıbesi, kerameti ve gösterdiği bir takım olağanüstü haller Kur'an ayetlerine sığmaz ki onunla bütünleştirelim. Hoca efendilere benim tavsiyem şudur. Kur'an ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı. Zaten Nakşibendi Üveysi tarikatının mürşitlerinden İrşadi Bayburdi ve Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah'ın tüm ebyatları Kur'an'la süslenmiştir. Allah Azze ve Celle'nin sevgi ve muhabbeti ile bir tecelliyat kazanmıştır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın önderliği, ahlakı ve aşkı ile de insani manada ete kemiğe bürünmüştür. El Fatiha.